Merhaba, karavancı dostlar, doğa sever arkadaşlar, gezginciler. Ben Alpaslan Işık. Gene bir gezi ve keşif filminde beraberiz. Bu gezimiz Karadeniz, Karavanla Karadeniz Rotası kapsamında Kastamonu'nun Daday Azdavay bölgesinde gezilerimizi e, anlatmaya çalışacağız. Filmime başlamadan önce sizden bir ricam var. Lütfen abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Bir beğeni bırakın. Küçük de bir yorum yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Bu bölümde Daday şehir merkezinde küçük bir turdan sonra rotamızı Azdavay'ın güzelliklerine çevireceğiz. Bu güzel filmi hep beraber seyretmeye hazır mıyız? Hadi hemen başlayalım.
Aşağıdan geliyor Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını aman.
Kastamonu'daki gezimizi bitirdik. Yavaş yavaş rotamızı Daday'a yönlendirdik. Kastamonu'dan çıkıyoruz değil mi Servet?
Evet, Kastamonu. Bir,
iki, üç. Daday'ı gözleyelim.
iki ve üç doğru gidiyoruz. Tamam, bizi bekliyorlar. Daday.
Görelim.
Döner kavşaktan çıkın.
Çık şuradan Daday.
Daday'da gezilecek yer çok. Bunların arasında Ballı Dağ Ormanı, Daday Yaylaları, Çömlekciler Konu, Konağı, Eflani Gölü, Göktepe Yaylası, At Çiftliği, e, Taşcılar Köyü, Aşık Şelalesi, Sepertci oğlu Konağı ve Çiftlik Köyü sayabiliriz. Ancak bu gezimizde bizim hedefimiz Azdavay olduğu için e, şehir içinde bir küçük tur yaptıktan sonra istikametimizi Azdavay'a çeviriyoruz.
Aşağıdan geliyor Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım. Teridine teridine.
Daday'daki bu güzel yerlere bir dahaki sefer gelmek ümidiyle elveda edip Azdavay'a doğru yola çıkıyoruz. Peki Azdavay'da bizi ne bekliyor derseniz, öncelikle Azdavay'da derin bir e, güzel kanyon olan Catak Kanyonu'nu göreceğiz. Daha sonra Azdavay merkezde e, Aşıklar Köprüsü ve Azdavay e, şehir turu, e, Azdavay geleneksel kıyafetler hakkında bilgiler e, edineceğiz. Sonra da Azdavay'ın Saray Köyü'ndeki Saray Şelalesi'ni görüp son olarak da Dünya Cenneti Azdavay Suğla Yaylası'yla sizlere veda edeceğiz. Evet, Azdavay'a geldik. Abi sus be Yüksel. Redde bassan onun üstünde kırmızıya. Çok güzel bir bahar akşamında Azdavay'ın içine doğru geldik. Hakikaten kedileri de var bunların, çok güzel.
Kedi kardeş
Efendim söyleyeyim. Şöyle Azdavay'ın içine doğru bir girelim. Bakalım. Nasıl olacak ya? Anam sert değil mi? Nasıl ki sağlı sollu çiçekler nasıl Servet? Çok güzel hakikaten doğa ya.
Biraz yavaş böyle seviyoruz.
Tamam.
Hem de sakin gidelim. Bisikletli amcam, sağlı sollu meyve çiçekleri. Çok güzel. Burada Azdavay, şu sağlı sollu ağaçlar tam yaprak açamamış ama bunlar ıhlamurlardır. Ihlamur ağaçlarının içinde çanak gibi güzel bir yer burası. Efendime söyleyeyim, buranın façası çok güzel olur.
Aras Karavan.
Aras Korko Servet Hanım için önemli. Hükümet konağı. Ondan sonra şöyle burada zannedersem şu şekilde Aşıklar Köprüsü'ne doğru da gelirsin Servet. Aşıklar Köprüsü dediği yerde burası.
Tamam, burada uygun bir yere park et. Onlara da konum atarız.
Tabii.
Işıklar Köprüsüymüş.
Burası. Şimdi şurada duracağız biz.
Aşağıdan geliyor Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım. Tiridine tiridine.
Azdavay sokaklarında gezerken özellikle fotoğrafçılara bir önerim var. Makineniz her an çekim hazır olsun. Burada Azdavay'ın yöresel güzel kıyafetleriyle kadınları günün her anında herhangi bir iş yaparken muhteşem pozlar yakalayabilirsiniz.
Bazı yerleri gezerken fotoğrafçılığın büyüsüne kapılıp sadece fotoğraf çekmeye öyle kaptırıyoruz ki film çekemiyoruz. Buraları da size anlatarak e, ifade etmeye çalışacağım. altı yüz yıllık bir geleneğe sahip bu Azdavay e, geleneksel kıyafetleri başta cembel, tekke, çalmalı yelek, fistan, uluk ve paçalı dondan oluşmaktadır. Ee, bizim köyümüzde bunlar sadece bayramlarda ve düğünlerde kullanılırken ilginçtir, Azdavay'da günlük yaşamın her aşamasında kullanılıyor. Kastamonu'da taş düşebilir, inek çıkabilir dediği bu. Görüyorsunuz, taş düşmeden mi inek çıktı.
Bayağı da çok dar.
Saray Şelalesi fotoğrafçılık açısından çok muhteşem bir şelale. Yanınızda mutlaka N D filtre, uzun pozlama için ve tripod getirin. Ee, Saray Köyü'nde Azdavay'a on beş kilometre civarında, çok uzak bir yer değil. Gidişi nispeten kolay. Ee, sizi buradaki manzaralarla baş başa bırakın.
Şu anda aylarda Mayıs olduğu için sağ sol bu çiçekleri karavancı ve gezici arkadaşlar için ben diktirdim. Manzara güzel olsun diye. Görüyorsunuz şu inekler, hani Kastamonu'da yazar ya, taş düşebilir, ay çıkabilir, inek çıkabilir dediği bu. Onlar işte ineklerimiz. Onlar çok güzel möder. Ondan sonra görüyorsunuz manzaraların adamların çok güzel. Efendi. Tabi olmazsa olmazı camilerimiz bunlar. Burada köy evlerimizin içinden hiç çocuk geçerekten gidiyoruz efendim. Karşıdan da kayman geliyor. Efendim kayman. Gelsin. Kapçasına neye gidiyor? Evet, Suğla Yaylası'na girmiş bulunuyoruz. Sol tarafımızda bir göl var. Bu gölün adı Suğla Yaylası Gölü. Sağdan mı gideceğiz abi? Düz. Ta ora uşaklarımız. Yüksel de burada balık var diyor ama bence enteresan yani. Göl küçük. Evet. Hakikaten de çok güzel bir yer. Hakikaten de çok güzel bir yer. Her türlü şekil mevcuttur. Şöyle Suğla Yaylası'na Tömüçen vardık efendim.
Doğa severleri buraya bekliyoruz.
Kastamonu ili Pınarbaşı ilçesi ile Azdavay ilçesi arasında çok güzel bir piknik alanı. Her şey beleş. Şu çiçekleri görüyorsunuz. Bunları sizin için diktirdik. Şurada değmen var galiba. Biz yoldan çıkmayalım. Çimende bizim araba yalpalar, geri gelemeyiz. Abi biz nereye gidelim? Abi şöyle bir Suğla Yaylası'nı size göstereyim. Geldiğimiz yer burası.
Işık Palas şöyle bir yere gelmiş. Teşkilatımızı buraya kuracağız efendim. Mazortunuz var mı? Yoksa vereyim tömüçen. Yüksel abi şu kurbağaların sesini kısar mısın abicim? Bu nedir ya? Efendim burada ahçıbaşımız Habibe Güney'i görüyorsunuz. Sule Yaylası'na geldik. Nürnberg Fürth'ten bu tarafa komple yığılmış arkadaş. Bedava kahvaltı var Işık Palas'ta diye. Gelmişler buraya. Efendime söyleyeyim. Şurada görüyorsunuz. Deutschland über alles. Herzlichen willkommen Sie Sula. Was denken Sie? Tamam. Was denken Sie diese Platz?
Wunderschön.
Wunderschön.
Herrlich.
Woher kommen Sie?
Aus Fürth.
Fürth, okay. Vor Frühstück, ha?
Zum Frühstück nur.
Nur Allah Allah.
Kostenlos.
Allah kostenlos. Das ist gut, das ist gut. Yoğun işlerin arasında bizi kırmayarak buraya kadar gelen Mehmet Günay abime ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Böyle doğal bir atmosfer. Şimdi kahvaltı hazırlıkları devam ediyor. Ahçıbaşımız Habibe Güney, Balkanların ve Orta Doğu'nun gelmiş gelmiş en büyük atçılarından biri. Birçok banka ve tren soydu. Ama hiç kimseyi öldürmedi. Bir atmosfer var burada. Vatandaş keyfine bakıyor. Yerimiz Suğla Yaylası. Burası Kastamonu ili Suğla Yaylası. Kahvaltı hazırlıkları başladı. Efendime söyleyeyim, kahvaltıya yanaşıyoruz. Afiyet olsun efendim. Evet, misafirlerimiz var. Herzlichen willkommen Sie. Woher kommen Sie Mehmet abi?
Deutschland.
Welche Stadt?
Nürnberg.
Für nur Frühstück.
Yalan.
Frei.
Yalan Fürth.
Fürth, okay. Herzlichen willkommen.
Kahvaltıyı çok sevdi parası olduğu için.
Parası olduğu için değil mi? Evet. Evet. Herkese iyi günler.
Emmimin gönlü zengin.
Doğa böyle bir şey. Pırıl pırıl akan sular. Neredeyiz diye soracaksınız. İyi bir yer mi, güzel bir yer mi diye soruyorsanız, bugün de kahvaltıda işte böyle bir yerdeyiz. Burada atıl evler var. Bu şekilde bir evler var. Kimse yok demesin. Burada koro halinde şarkı söyleyen çocuklar var. Şuralarda yaşıyorlar. Mekanları yüzüncü yıl işanı. Burada yaşıyorlar. Bunlar şarkıcı. Mozart ekibi bunlar. Azdavay Suğla Yaylası o kadar muhteşem bir yer ki her yerinde çok değişik çiçekler var. Akarsular var. Ancak sümbül, mor sümbül. Ben bu kadar güzel mor sümbülü bir arada hiç görmedim. Mutlaka gelin.
Ha evet.
Çekelim.
Evet, öyle böyle derken geldik yine güzel bir filmin sonuna.
Öyle bir
Daday'ı severim. Azdavay'ı severim. Ama Pınarbaşı'na aşığım. İstikametimiz, istikamet Pınarbaşı.
Pınarbaşı'nın sakinleri
Sakinlerinden.
Suğla Yaylası'ndan Pınarbaşı'na inerken karavancı arkadaşlara bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Türklü Nuray.
Yavaş yavaş ve motor freniyle inin.
Very useful tips for camper.
Hatta mümkünse yarıda durun. Aksi takdirde benim gibi fren balatalarını yenilemek zorunda kalırsınız. Yeni bir filmde, ki bu film Pınarbaşı filmi olacak, görüşmek üzere, hoşça kalın. Işığı takipte kalın.